Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar o yenemediğimiz lanet bebek var ya, o Squid Game bebeği. Bugün onu yenmeye çalışacağız arkadaşlar. Evet, bir önceki videomda söylemiştim. Eğer izlediyseniz hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar. Bir önceki videomda demiştim ki ben bu bebeği hiçbir şekilde yenemiyorum. Arkadaşlar önceki videolarımı izlemeyenler varsa benim bu ormanda bir o Squid Game bebeği var ya, yeşil ışık kırmızı ışık oyununu oynatan bebek. O bebekle bazı burada olaylarım olmuştu arkadaşlar. Ve o yüzden şöyle açıklayayım size. Bu bebek normalde gözükmüyor arkadaşlar. Yani şu an ben size bebeği gördüğüm yeri göstermeye gidiyorum. Bu bebek normalde gözükmüyor arkadaşlar. Ama sadece kırmızı ışık dediği zaman bebek gözüküyor. Yani sadece kırmızı ışık dediği zaman gözüküyor. Ve kırmızı ışık dediği zaman ne oluyor? Ben hareket edemiyorum. Hareket edemeyince bebeğin arkasına geç. Oyunu kazanmam için bebeğin arkasına geçmem lazım. Kırmızı ışık dediği zaman da hareket edemiyorum. Hareket edemeyince yani yeşil ışık deyince de kayboluyor. <laughs> Ya anladınız değil mi? Bir önceki videomu izlediyseniz anlıyorsunuzdur. İzlemediyseniz de kanalıma gidip mutlaka o videoları da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izleyin. Ondan sonra o videoları da izlemeyi unutmayın. Çünkü o zaman dediklerimi anlayacaksınız. Gerçekten zor. Şimdi dostlarım dediğim gibi bebek burada gözüküyor. Tamam mı? Bebek tam bu şekilde burada gözüküyor arkadaşlar. Bir önceki videolarımda gözlerimle görmüştüm. Siz de dediğim gibi izlemeseniz gidip izleyin, siz de göreceksiniz arkadaşlar, emin olun. Şimdi neyse, burada bebeği görmüştüm arkadaşlar. Şimdi bakın normalde şu an bebek gözükmüyor değil mi? Biraz sonra bir kırmızı... Şaka gibi ya. Hareket edemiyorum şu an arkadaşlar. Yeşil ışık, tamam. Daha iyi anlatamazdım. Gerçekten daha iyi anlatamazdım arkadaşlar. Tam size gösteriyordum. Kırmızı ışık dediği zaman burada gözüküyor diyecektim. Yeşil ışık dediği zaman kayboluyor diyecektim. Tam da o sırada kırmızı ışık dedi. Bu bebek buradan ayrılmıyor ve bazı yerlere daha gittiği söyleniyor arkadaşlar. Şimdi burada yok ya. Bir önceki videoda ben bunu araştırdım biraz arkadaşlar. Şimdi buradan gitti. Mesela az önce kırmızı ışık dedi, geldi buraya. Burada gözüktü arkadaşlar. Yeşil ışık dedi, kayboldu. Yeşil ışık dediği zaman başka yere gidip başka yerde kırmızı ışık diyor. Anladınız mı? Burada kırmızı ışık diyor, gidiyor. Buraya kırmızı ışık demeye gidiyor. Sonra buraya da kırmızı ışık demeye gidiyor. Farklı farklı yerlere gidiyor arkadaşlar. Ben de bugün onu drone ile bulmaya çalışacağım. Yani bakalım hangi yerlerde kırmızı ışık yeşil ışık oynuyor. Kaç tane yerde yeşil ışık kırmızı ışık oynuyor. Çünkü bakın hala gelmedi. Yani demek ki birçok yer var ki bu bebek birçok yere musallat oldu ki şu an hala gözükmüyor. Her neyse. Şimdi gideceğim, drone'u uçuracağım arkadaşlar. Ve bakalım gerçekten bu bebeği görebilecek miyiz? Bakalım, yani demek istediğim şeyi anladınız değil mi? Kırmızı ışık diyor, gözüküyor. Ben hareket edemiyorum. Normalde oyunu kazanabilmem için o bebeğin arkasına geçmem lazım. Bebeğin arkasına geçmem için bebeği görmem lazım. Ama bebeği gördüğüm tek vakit kırmızı ışık vakti. Ve o zaman da hareket edemiyorum. Yani gerçekten sıkıştım arkadaşlar. Nasıl çıkacağım bu işin içinden bilmiyorum ama bir şekilde çıkmam lazım. Kendimi yanlışlıkla bilerek girmedim bu oyuna arkadaşlar. Yani yanlışlıkla bir anda Squid Game oyununun içinde buldum. Ve yeşil ışık kırmızı ışık oyunu oynuyorum 3 gündür. Belki de 4 gündür. Hatırlamıyorum bile arkadaşlar. Her neyse.
Benim videoma hoş geldiniz. Çok uzattım arkadaşlar ama demek istediğim her şeyi iyi anlamışsınız diye düşünüyorum. Şimdi gideceğim, drone'um çantamda arkadaşlar. Drone'umu biraz sonra havalandıracağım. Havalandırdıktan sonra böyle insanların böyle Squid Game bebeğinden şüphelendiği yerleri forumlara yazmışlar arkadaşlar. Oralara tek tek drone'la gitmeye başlayacağım. Bakalım bebeği bir yerde en azından görebilecek miyiz? Bura dışında. Bura dışında bir yerde daha görebilirsek bana yeter arkadaşlar. Şimdi kamerayı şöyle bir yere koyacağım arkadaşlar. Kamerayı nereye koyalım? Kamerayı bence şuraya koyabiliriz. Tamam. Kamera burada durabilir arkadaşlar. Kamera burada dursun ve ardından şimdi ben drone'umu hazırlıyorum. Geliyorum ve videoya devam ediyoruz. Siz de o sırada videoyu beğenmediyseniz bir like atmayı unutmayın. Ben de hemen drone'u hazırlıyorum. Hadi. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi şu anda drone'umu havalandırdım ve etrafta uçmaya başladım arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi amacım sadece en azından, bakın en az diyorum, belki daha fazla yerde de görebiliriz. Bir tane yerde görmem gerçekten benim için yeterli olur arkadaşlar. Yani en azından insanların söyledikleri doğru, yani şüphelerim doğru çıkar arkadaşlar. Şimdi ben buraya biraz uzak bir bölgedeyim. O yüzden drone ile geldim zaten. Bir de bebeği artık daha fazla görmek istemiyorum. <laughs> Zaten burada yeterince kırmızı ışık yeşil ışık oyununu oynadım. Bir de başka yerlerde kırmızı ışık yeşil ışık oyununu oynamak istemiyorum. O yüzden şimdi biraz buralarda bir gezinelim. Bakalım şu bebeği bir yerde görebilecek miyiz arkadaşlar? Amacımız dediğim gibi o bebeği bir yerde görmek. Şimdi nerede olabilir acaba? Şimdi internette insanların söylediği yerler arkadaşlar, konumlar buralarda bir yerlerde. Yani buralardan bahsediyorlardı insanlar genelde. O yüzden bu tarafa geldim. En çok yani İnsanlar buradan bahsetmiş. Yani farklı farklı yerler vardı ama en çok burayı söylemişler. O yüzden ben de buraya geldim. Ama burada bebek nerede olabilir, nerede çıkabilir hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Yani her yerde olabilir. Her yerde olabilir, o yüzden bilmiyorum. Göreceğiz. Gezinelim bakalım etrafta. Yani burada da daha önce Squid Game bebeğini göreceğimi, yeşil ışık, kırmızı ışık oyununu oynayacağımı hiç düşünmemiştim zaten arkadaşlar. Yani anladınız mı demek istediğimi? O yüzden burada da olabilir yani. Bakalım, gezinelim arkadaşlar. Yani şimdi şöyle bir sorunumuz var arkadaşlar. Normalde bebeğin sesini de duysak olur. Ama drone'da biliyorsunuz ses kaydı olmuyor. Yani drone'dan ses kaydı alamıyorum. O yüzden şu an belki de kırmızı ışık dedi. Ama ben duymuyorum çünkü drone'dan dediğim gibi ses gelmiyor. Sadece görüntü alabiliyoruz. O yüzden ufak bir eksiğimiz var. Ama yapacak bir şey yok. Yani ses alabilen bir drone var mı bilmiyorum. Belki üstüne mikrofon bağlasaydım ama o zaman da bağlantı problemi yaşardım. Neyse arkadaşlar, yapamıyorum. Ses bağlantımız yok. Sadece görüntümüz var. Ve sadece görüntümüz olduğu için de o bebeği gerçekten net bir şekilde görmemiz lazım arkadaşlar. Öyle ses falan zaten duyamıyoruz. Net bir şekilde bebeği tam böyle karşısından yakalamam lazım. Görmem lazım. Kameraya çekmem lazım arkadaşlar. Videosunu almam lazım. Yoksa gerçekten inanmayacağım. Yani insanlara bahsetsem onlar da bana inanmayacak muhtemelen. Şu an şurada karşımda ben az önce yeşil ışık kırmızı ışık oyununu oynadım desem onlar da bana inanmayacak ama oh, çok zor ya. Gerçekten çok zor ya. O bir şey mi geçti lan oradan?
Göremedim. Şu binanın arkasında bir şey mi geçti az önce? Biri yeşil ışık kırmızı ışık oyununu oynuyor olabilir mi? Yoksa ben mi paranoyaklaşmaya başladım? Sanki şuradan az önce biri şu binanın arkasına doğru koştu. Allah Allah. Ben sanırım biraz paranoyaklaştım arkadaşlar. Tamam, stres yok, stres yok. Vallahi bak kafam sağım solum etraf ellerim kaşınmaya başladı. Çok strese giriyorum arkadaşlar. Tamam, stres yapmayacağız. Etrafa bakınmaya devam edeceğiz sadece. Kimse var mı? Yok. İlginç. Gerçekten ilginç. Az önce birini gördüm yemin edebilirim ya. Yani biri geçti gerçekten, böyle sanki acelesi varmış gibi koşuyordu. Ama emin de değilim. Drone olduğu için, bir insan koştuğu için çok küçük gözüküyor. Her neyse, başka yere gidelim. Burada olsa görürdük zaten. Tam tersi tarafa doğru gidelim. Belki oralarda bir yerlerde görürüz arkadaşlar. Şu an en azından kimse gözükmüyor. Şu taraflara bakalım. Döndür bakayım. Buralarda bir bebek vesaire de gözükmüyor ama yani Allah Allah arkadaşlar, inşallah bulabiliriz ha. Vallahi bak stres yaptım. Sağım solum kaşınmaya başladı şimdi. Video çekerken bir şeyler görmem lazım arkadaşlar. Video çekiyorum, bir şeylerin videosunu çekmem lazım. Göremeyince sinirlerim bozuluyor benim, biliyorsunuz önceki videomu izlediyseniz. Yani bu videomu ilk kez izlemiyorsanız, beni ilk defa görmüyorsanız benim video çekerken bir şeyler görmem gerekiyor. Yoksa gerçekten o videoyu atmıyorum zaten arkadaşlar. Yani inşallah bu videoyu izliyorsunuzdur. Bilmiyorum. Hiçbir şey göremiyorum ya etrafta. O beni biraz geriyor. Var mı şurada bir şey? Çok dikkatli bakmaya çalışıyorum. Dediğim gibi sadece görüntü olduğu için böyle en ufak bir şey bile kaçırmamak istemiyorum. Yani belki benim gibi biri böyle şu an kırmızı ışık, yeşil ışık oyunu oynuyordur. Yani böyle bir şekilde donmuş birini görürsem ondan bile şüpheleneceğim şu an ama onu bile görmüyorum. Etrafta insan bile yok. Çok garip ya. Nerede oğlum bu insanlar? Şöyle binaya yaklaştım. Değil mi? Çatıda bebek varmış. Squid Game oyununu oynuyormuş. Sanmıyorum ama bakalım, her yere bakacağım arkadaşlar. Her yere. İstisnasız her yere bakmak istiyorum buradaki ama Allah Allah, acaba kandırdılar mı beni ya? Arkadaşlar sanırım kandırıldım. Yani hiçbir yerde bir şey yok. Allah Allah. Dön bakayım şöyle. Sanırım beni kandırdılar arkadaşlar. İnternette daha yani bu okuduğum yorumlar sanırım sadece insanların böyle safsataları kandırmaymış yani. Kimse yok burada. Neyse, bunu öğrenmiş olduk. En azından sadece burada oynanıyor. Yani benim az önce size gösterdiğim yerde oynanıyor. Başka yerde oynanıyor gibi gözükmüyor. Çünkü baksanıza burada kimse yok. Kafam vallahi kafam karıştı ya. Delireceğim şimdi. Allah Allah. Yani şu binayı çok gördüm. Fotoğraflarını da gördüm arkadaşlar. İnsanlar buraların fotoğrafını çekmiş. Az önce tam buradaydı, burada gördüm diye. Tam bu binanın yakınlarındaydı ama kimse yok binanın yakınlarında. Gerçekten anlamadım arkadaşlar. Yani demek oluyor ki yani Squid Game bebeği sadece en azından buralarda var.
Bilmiyorum arkadaşlar, ben drone'umu geri çağırıyorum zaten. Bir şeyler gözükmüyor. Yani insanların dediği yerlere, tam nokta yerlerine baktım arkadaşlar. Yani zaten dediğim gibi forumlarda yorumları okudum. İnsanlar konum atmış. Tam o konuma gittim. O evin az önce dedim yani biri az önce evin arkasında koşuyormuş gibi gördüm diye. O evin fotoğraflarını çekmişler. Az önce işte tam buradaydı, şu evin arkasında gördük falan filan. Bunun etrafında olabilir. Birçok kez insanlar böyle bu oranın gitmiş fotoğraflarını çekmişler. Bebekle birlikte işte bebek burada falan. Ama demek ki yalanmış yani, anlamadım arkadaşlar. Şimdi bilmiyorum, demek ki <laughs> neyse gittik gördük en azından arkadaşlar. Bu videoyu normalde atmazdım. Çünkü dediğim gibi video çektiğim zaman bir şeyler görmem lazım. Drone'u almaya gidiyorum. Burada drone karşıya bir yere inecek arkadaşlar. Burada çok fazla ağaç olduğu için buraya indirmiyorum drone'u. Şu karşıya inecek. Ağacın az olduğu yere. Drone'u almaya gidiyorum. O sırada da videoyu bitireceğim zaten. Her neyse. Dediğim gibi arkadaşlar, bu videoyu normalde atmazdım. Yani drone kameralarıyla bir şeyler yakalamam lazım. Ben bir şey görmedim. Siz gördüyseniz bilmiyorum. Bazen de gözümden böyle şeyler kaçırabiliyorum arkadaşlar. Hani kameraya bakarak konuşuyorum ya şu anda. Kameraya bakarken bir anda drone kamerasının önünden bir şey geçiyor ve ben o sırada drone'a bakmıyor oluyorum ve kaçırıyorum. Neyse, bir şey kaçırdıysam gözümden lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Yani bilmiyorum, bir şey kaçırdığımı da düşünmüyorum ama görmediysem bir şey siz yazın arkadaşlar. Benim görmediğim bir şey varsa. Her neyse arkadaşlar, en azından videonun başında şurada size gerçekten o bebeği gösterebildim. İlk defa sanırım bu kadar net bir şekilde gösterebildim. Yani 2-3 gündür burada o yeşil ışık kırmızı ışık oyununu oynuyorum. Ama hiçbir, yani yanlış hatırlamıyorsam bu kadar net <laughs> bir şekilde hiçbir videomda gösterememiştim. Bu videonun öyle bir güzelliği var. Net bir şekilde bebeği siz de görebildiniz arkadaşlar. Her neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu bebeği hala yenemedik biliyorsunuz. Bebeği yenmem için yardıma ihtiyacım olabilir biraz. Lütfen bana yardımcı olun dostlarım. Yani bebeği nasıl yeneceğimi gerçekten bilmiyorum. Yani yenemiyorum arkadaşlar. Anlatmıştım zaten size videonun başında. Lütfen yorumlara varsa bir fikriniz yazın arkadaşlar. Şuradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü bebeği yenmek için sizin yardımınıza ihtiyacım var. 3 tane farklı video çıktı. Eğer izlemediğiniz bir video varsa tıklayın bunu <laughs> tıklayın onları izlemeye devam edin dostlarım. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.